Arkadaşlar merhaba.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Öykünün dişini fırçalayacağım.
<laughs> Evet, Öykü için diş fırçası aldık bakın. Küçücük. Burada da diş macunu var. Evet, şimdi dişlerini fırçalayacağız. Elif Masal da dişlerini fırçalayacak. Hemen diş fırçasını açalım da Asel'e verelim.
Bakın, bakın arkadaşlar.
Evet, Elif Masal'ınkisi otomatik. Evet, Asel'in diş fırçasını açtık. Bakın küçücük, minicik Elif Masal.
Ben eli.
Ver bakalım kardeşini ama elini sürme oraya.
Evet.
Evet Asel, öyle yapacaksın. Ver bakalım kardeşine. Evet. Aa, o senin.
Macununa.
Tamam, ilk önce bir keşfetsin bakalım. Evet. Ah, <laughs> nasıl da biliyor. Hadi gelin diş macunu koyalım birazcık. Gel bakalım Elif Masal. Seninkine şöyle. Evet. Ah, gelmiyor.
İnanamıyorum bebek macun.
Dur, açamadık. Aa, burasını açamamışız. Açalım hemen.
Bir dakika bana.
Evet, şimdi macunu koyalım bakalım. Getir Elif Masal senin fırçanı. Evet. Ay, çok geldi. Heh. Asel gel, seninkini de koyalım.
Fırçalamaya başlayayım mı?
Gel. Hop.
Başlayayım anne.
Başla. Hadi fırçalayın bakalım dişlerinizi. Oo, Elif Masal'a bakın hemencik. Bak abla gibi yapacaksın Asel. Ver bana. Aç dişlerini. Dişini dişini bak. Evet, aç aç dişini aç. Böyle yap. Evet. Aa, bütün macunları yiyor. <laughs> Hop, dişlerimizi fırçalıyoruz. Evet. Sen de yap. Sen de yap dişlerini.
Aa.
Evet, Elif Masal da çok güzel fırçalıyor ya. Oo, çok sağlıklı olacak dişlerin. Hayır, bu olmaz. Tamam, macun bu kadar. Fırçala bakalım dişlerini. Fırçala fırçala fırçala. <laughs> Evet, hadi fırçalayın. Güzel güzel, çok sağlıklı olması gerekiyor. Dişlerimizin bakımları çok önemli. Çürümemesi gerekiyor. Yoksa nasıl yemek yeriz?
Hı hı.
Evet. Fırçaladın mı Asel? Yardım edeyim mi sana? Ver yardım edeyim sana. Aç ağzını. Aa yap. Evet böyle aç ağzını. Aa yap. <laughs> Aa yap Asel. Aa evet. <laughs> İşte böyle. Bakayım. Vay, çok sağlıklı oldu. Aç ağzını. Dişlerimizi fırçalayalım.
Arkadaşlar bir dakika ben şey peçete getireceğim.
Hadi getir bakalım peçete. Fırçala bakalım Aselcim. Oluyor mu? Yardım edeyim sana, ver. Ver yardım edeyim. Evet, baksanıza minicik fırça. Evet.
Getirdim arkadaşlar.
Hı.
Da.
Peçeteyi tut. Tut peçeteni, al peçeteni.
Heh, sil ağzını.
Ben
Evet. Gel biraz daha fırçalayalım.
Ama dişi, <laughs> dişi mi çıkıyor Öykü'nün?
Evet. Evet, dişleri çıkıyor. Asel.
Bakın.
Öykü Asel. Ver yardım edeyim sana. Aç ağzını.
Ben fırçalayayım mı?
Ablam fırçalasın. Aç ağzını, abla fırçalasın. Aa, istemiyor.
Ben
Tamam. Tamam, istemiyormuş. Gel ben fırçalayayım. Sen aç ağzını annesi.
İki yaşına gelince ben fırçalarım senin dişini Öykücüm.
Evet, böyle böyle. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Hadi fırçala bakalım. Bakayım seninkilere. Vay, çok sağlıklılar. Aa, o ablanın diş fırçası. Bunu bırakalım. Ablası sen onu yerine koyarsın, tamam mı?
Tamam.
Evet, siz de dişlerinizin sağlığına çok dikkat edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay. Sizi öpüyorum.
Bay bay. Asel sen de bay bay yap anneciğim. Bay bay.